Herkese merhaba arkadaşlar. Muhteşem ötesi bir videoyla daha karşınızdayım. Gerçekten 100 yılın yatırım, pazar, FIFA ne derseniz deyin arkadaşlar. Bundan daha iyi, bundan daha iddialı, bundan daha mükemmel bir video gelmedi bu zamana kadar arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi oyuncuları gösterirken bu videonun mükemmelliğine mükemmellik katan bir hamlede geldi. Pazarda ışık yandı gördüğünüz gibi. Canlı olarak pazardaki ışığın yandığını gördünüz arkadaşlar. Oradaki sürprizi birazdan göstereceğim arkadaşlar. Videonun devamında oradaki sürprizi de göstereceğim sizlere. Ama ondan önce gördüğünüz gibi 93 gen oyuncuları sıraladığımda 747 oyuncu yapıyor arkadaşlar. Yani şöyle iniyorum. İn in bitmiyor. İn in bitmiyor. İn in bitmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. İn in bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Hala bitmiyor. Hala bitmiyor. Hala bitmiyor. Bitti arkadaşlar. Bitti. Bu oyuncular arkadaşlar 8 milyon küsurlardan aldım pek çoğunu. Bir kısmını 9 küsurlardan aldım arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi şu an 18,5'lara kadar dayandılar arkadaşlar. 18,5'lara kadar dayandılar. Bunları satacağız. Bunları satacağız. Sattıktan sonra videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Ama ondan önce sürprizimi de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Sürprizim geldi. Geldi, geldi, geldi arkadaşlar. Sonunda, sonunda Patrick Vieira'yı sonunda satabildik arkadaşlar. 200 küsür milyondan beri koyuyorum. Tabii ki pek çok değişim kaçırdım. Geceleri zaten giremiyorum. Akşamları da işlerim vardı. Onları da kaçırdım arkadaşlar. Ama en sonunda çok şükür satışını gerçekleştirdik ve 140 milyona Vieira'yı sattım. Diğerlerini de kaça sattığımı göstereyim. İşte kardeşlerim, diğer iki çıkan oyuncumu da bu şekilde satmıştım zamanında. Bunları ilk geldiği zaman sattım tabii ki. Orada da güzel satışlar olmuş oldu kardeşlerim. Bazı arkadaşlar yatırım yaptığını falan zannediyor herhalde. Onlara da bir cevap niteliğinde olsun kardeşlerim. Gerçekten muhteşem bir kar elde edeceğiz. Birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, jetonları topla diyelim. Bunlara biliyorsunuz 3 tane 93'lük oyuncu vermiştim. Arkadaşlar şu an durumları hala devam ediyor. Maşallah diyelim. Tabii ki pek çok oyuncu alındı bizim sunucumuzdan da. Bunların hepsini yavaş yavaş tabii ki satacağız. Ama ben arkadaşları bekliyorum. Onlar satsın ki onlar dumura uğramasın. Çünkü 700 küsur oyuncum var. 750 diyelim. 750 oyuncum var.
Hepsini bir anda ben koyduğumda problem yaşıyoruz. 25-25 bile koysak arkadaşlar. İnşallah maksimum fiyatlara bunları satacağız kardeşlerim. Şimdi o kısma geçeceğim. Evet arkadaşlar, oyuncularımı sattım. Az önce gösterdiğim bütün oyuncuları sattım. Yaklaşık 4 saatimi falan aldı sanıyorum satmak. Düzgün bir şekilde satmak daha doğrusu. Çünkü hepsinin değerini beklememiz gerekiyor. Diğer arkadaşların satmalarını bekledik arkadaşlar. Çünkü benim satışımdan az önce söylediğim gibi etkilenmemeleri için onların satışlarını bekledik. Ondan sonra da canlı yayında satışları yaptık arkadaşlar. Canlı yayınlarımız bölümünden onu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayında bütün satışları gerçekleştirdik. Ve o canlı yayında canlı canlı 12 milyar coins'e ulaştığımızı bütün arkadaşlar gördü. Daha kimmihler var arkadaşlar. Bazı 90 oyunculara yatırım yaptım. Onlar var. Yani yaklaşık 13 milyar civarında, 12,5 diyelim hadi biz, 12,5 13'e yakın artık Mascherano'lar vesaire de var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanılmaz bir coins yaptık. Yok böyle bir şey zaten. Şu an bilmiyorum Türkiye'de var mı? Dünyada birkaç hesap gördüm. Birkaç yayıncı artık ultraya çıkmış kişiler gördüm. Ama Türkiye'de bundan iyisi var mı bilmiyorum. Varsa da yine söylüyorum, Discord'umuza gelsin, tanışmak isterim kendisiyle arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin en başarılı, en yüksek coins olan hesabı diyorum ben buna. Gerçekten çok büyük satışlar yaptık. Şimdi size satışları hızlı hızlı göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle <clears throat> Arnold'ların satışından başladım. 19.300'e en güzel gidenlerden bir tanesiydi Arnold arkadaşlar. Saat 3.30 civarında başlamışım satmaya. Sonrasında Vlahovic'leri sattım 18.700'e. Sonra Lukaku ve Vlahovic'leri sattım 19'a 18.700'e. Rodri'leri 18.200'e vermeye başlamıştım arkadaşlar. Griezmann'ları 18.800'e verdim. Bazılarını 18.900'e verdim. Vlahovic'leri gördüğünüz gibi 18.900'e verdiklerim de olmuş. Yine Griezmann'ları arkadaşlar, Vlahovic'leri 18.800. Lukaku'ları 19'a verdim. 18 ve 19 civarlarına vermeye çalıştım arkadaşlar. 18.900 Vlahovic'ler ve Benzema'lar harika gidenlerden bir tanesi arkadaşlar. 19 milyon 100'e gitti çoğunluğu ve yine Griezmann da 19'a gitmiş gördüğünüz gibi ve 19 milyon 100'e de gitmiş Griezmann'lar arkadaşlar. Benzema'lar yine bu şekilde çoğunluğu gitti kardeşlerim. Yine bakın 19 milyon 100 gördüğünüz gibi. Vlahovic'ler 18 900, Riquelme'ler 19'a gitti ama tabii hepsi gitmedi. Önümüze çok taş koyanlar oldu arkadaşlar. Önümüzü kesenler oldu. Del Piero'lar 18.700'e yavaş yavaş gitmişlerdi. Lukaku'lar 19'a gitti. Riquelme'ler yine görüyorsunuz 19'a gitti. Tabii zaman zaman düşüşler de yaşandı. Rodri'ler 18.600'e gitti arkadaşlar. Del Piero'lar şu an 18.600 gördüğünüz gibi ve Lizarazu'lar 18.700'e gitti. Yine Rodri'ler 18.900'e gitti arkadaşlar. Lizarazu'lar ve Rodri'leri görüyorsunuz. Ve Brent beni hiç uğraştırmayan arkadaşlar. O kadar rahat sattım ki Brent'leri 18.900 net fiyat, tek fiyat arkadaşlar.
18.900'e o kadar rahat sattım ki Brand'leri, çok mutluyum. Sonrasında yine Lizarazu'lar da fena satılmadı. Onlar da çok uğraştırmadı sağ olsunlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi Brand ve Lizarazu'ları çok güzel sattım. Lukaku'ları hafif düşürmek zorunda kaldım fiyatını ve Banza. Bu da hiç yormadı beni arkadaşlar. Banzalar da çok çok rahat satıldı. Sonrasında Riquelme ve Kante. Kante'ler de çok yormadı diyebilirim. Kimmich'ler en çok yoranlar beni. 18.800'e satmışım gördüğünüz gibi ve şimdi artık satılmadığı için onları bekletmeye başladım arkadaşlar. Banzalar yine 18.700'e pürüzsüz ve sorunsuz gitti. Rodri'ler de fena gitmedi. Sorunsuz diyebilirim 18.800'e. Yine bakın Kimmich bir tane satmışım 18.800'e. Sonrasında biraz fiyatı düşünce artık bıraktım satmayı. Petitler 18.700'e gitti. Bunlar da hiç yormadı beni arkadaşlar. 18.700'e tek fiyat hepsini gönderdim arkadaşlar. Ve Banzaları yine 18.700'e gönderdim. Sonrasında Benzemalar 18.800'e gittiler. Shearer'lar 18.700'e gitti ağırlık olarak. Benzemalar sonrasında 18.900'e sabitledim. Shearer'ları da aynı şekilde gönderdim ve Benzemalarla ve Shearer'ların satışını görüyorsunuz arkadaşlar. Benzema da hiç yormadı beni ve Kewell. Kewell'da arkadaşlar canlı yayında görebilirsiniz. Kaçıncı dakika bilmiyorum ama Kewell'da inat ettim. Yaklaşık 60 tane koyan vardı 18.600'den. Dedim ki bu fiyattan satacağım bunları. 18.500'den koymayacağım ve onların düzenini bozmayacağım dedim arkadaşlar. Gerçekten de bozmadım ve 18.600'e bütün Kewell'ları aynı fiyattan sattım arkadaşlar. Çok fazla Kewell vardı. Hepsinin fotoğrafı yok bu arada arkadaşlar. 750 oyuncunun hepsinin fotoğrafını burada bulamazsınız. Mümkün olduğunca çekmeye çalıştım ara ara. Mesela 6 tane diyor. Burada 6 tane var ama normal şartlarda 6 diyor. Burada 5 var. Yani arkalarda önlerde satılanlar da oldu. Del Piero'ları artık sıkıldım. Sıkıntıdan patladım. 18.300'e verdim sonlara doğru ve Okocha. Beni yine hiç yormayan bir oyuncu oldu arkadaşlar. 18.600'e tek fiyat pürüzsüz bir satış gerçekleştirdim. Okocha'dan zaten en çok Okocha'dan vardı. Sanıyorum 100'e yakın vardı. Hepsini Okocha'ların satışını yaptım arkadaşlar. Yine Rodri'leri de 18.5'a sonradan gönderdim. Artık bekleyecek dermanım kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Riquelme'leri ilk başta 19'a verirken 18.5'a kadar düştük. Sonrasında Mane arkadaşlar. Mane'leri de dedim bu fiyattan aşağı satmayacağım. En son sattıklarımdan Mane'ler bu fiyatlara satacağım dedim. Kante'leri de yine aynı şekilde. Mane'yi de 18.300 tek fiyat şeklinde sattım arkadaşlar. Başka da aşağı düşmedim. Ve arkadaşlar son olarak son kısımda 12 milyar 164 milyon 234 bin 157 yaptık ve Türkiye'nin bence en zengin hesabı, dünyanın da sayılı zengin hesaplarından arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek bir coins miktarına ulaştık. Maşallah diyelim, yatırımlar sayesinde oldu tabii ki. Çok şey yaptık arkadaşlar. Çok fazla oynadık. Girdik, çıktık, aldık, sattık. Bir sürü şey yaşadık. Ve sonunda 12 milyara ulaştık. Bundan sonra ne yapacağım? Kadro kuracak mısın soruları çok geliyor. Kadro kurabilirim arkadaşlar. Şu an için karar vermedim. Oyundan şu an gerçekten Biraz uzaklaşmam lazım. Aşırı derecede yoruldum çünkü. Ve bu sonuca ulaştık arkadaşlar. Hayırlı olsun diyorum ben de kendime. Ve tabii ki Discord camiamıza da hayırlı olsun. Discord'umuza bekliyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunda büyük bir emek var. Bu emek karşılığında da sizlerden sadece sohbetinizi bekliyoruz. Beğeni ve yorum bekliyoruz arkadaşlar. Videoya yorum yaparsanız çok sevinirim kardeşlerim. Tabii abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.